Bak böyle şey yapayım ya.
Bak bak vuruyor, onlara vuruyor.
Ha?
<laughs>
Korkmuyorlar yok. Şey, hayvana bir şey yapmaz hocam hayvan.
Yok yok. Bizimki bak şimdi bak tokat atıyor onu.
Yok ona bir şey yapmazlar. Size bizden alır hayvan. Kokusunu alırlar ya. Gel. Gel oğlum gel.
Yavuz Selim artık alıştı bunlara. Ama havladı mı korkuyor tabii çocuk.
Aslında şimdi kızlar korkuyor aslında. Normalde o günü gel. Şu an tam kendilerine geldi hayvanlar. Hastalık olmasaydı. Gel.
<laughs>
Gel. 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 Yok bir şey yapmaz. <laughs> Korkuyorlar ama ha. Gel.
Gel.
Gel oğlum gel.
Gel gel gel. Gel kucağıma gel gel. Korkuyor musun lan? Hı? Kıs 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 kıs.
<laughs> Gel. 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 Gel.
Sevindin mi?
Gel. Gel. Şşş, bak bak ormanda bak.
Evet.
Paşa gece bir ormana gidelim mi istiyorsan la?
Gece olmaz da paşa.
Niye?
Yarın gündüz gideriz ya.
La Allah Allah.
Gecenin şerri sabahın ayrı.
Yok oğlum ne alakası var ya?
Yarın gideriz gideriz. Yürü yürü yürü.
Oğlum ocağımızı ocağımızı mont şeyimizi giyeceğiz.
Yola.
Gece köpekleri alacağız valla.
Bu dişi olan o erkekte.
Dişi erkekler o şerefsiz yapıyor ya. Hayvanın başına biniyor hemen hemen.
Gel hadi bunlar kıvırcık yer mi?